Odamın haline bakın. Ee, karyolamı, karyolam konuşamadım. Kendime yeni karyola aldım. O gelmeden eski karyolamı da elden çıkardım. Bedava verdim. Az önce gelip aldılar. Ama minderim duruyor çünkü minder sipariş vermedim daha. Ee, döşek, minder artık her neyse. Onu sipariş vermedim daha. Çünkü yatağımı <laughs> taksitle aldım. Onun taksidi birazcık azalsın. Sonra belki kendime bir de minder sipariş veririm. Şimdilik bununla idare edeceğim. İnşallah uyar yani, fazla böyle alçak kalmaz. Komodinlerimi de sattım. İnşallah bugün saat dörtte gelip bunları da alacaklar. Ee, şu üç parça. Bunları da sattım. Ben beyaz alacağım çünkü elbise dolabıma uygun olsun diye. Elbise dolabım beyaz. Bunları işte satacağım. Ondan sonra beyaz alacağım dediğim gibi. İkinci el bakıyorum. Bulursam yani ya ikinci el ya yeni, artık fiyatına bağlı. Alabilirsem alacağım. Sonra şuraya da bir tane makyaj masası inşallah. Şu kapının arkasına da bir tane makyaj masası alacağım inşallah. Bu plastik çekmece e, ya Gamze'nin odasına gider ya da Gamze'nin öğrenci evine gider fazla eşyalarını koymak için. Çünkü camın önünde hala eşyaları var. Belki onları koymak için, bilmiyorum. Şimdilik bu duruyor. Bunu satmadım yani. Ne olur ne olmaz diye. Bunlar çünkü pahalı. Yani yenileri yirmi beş pound falan var herhalde. yirmi yirmi beş pound. O yüzden bunu satmadım. Elden çıkarmadım daha. Burada torbalarım var. Bunlar ikinci ele verilecek. Sonra buraya işte yorganımı falan koydum. Burada eşyalarım var. Bunlar e, yatağım geldiği zaman e, vakumlu torbaya koyup yatağımın altına koyacağım. Bazalı sipariş verdim çünkü yatağımı. Bunlar yazlıklar böyle askılılar işte, e, elbiseler, ne bileyim işte Türkiye'de giyilecek şeyler. Onları onları burada ayırdım. Burada da böyle ikinci ele vereceklerim var. Ondan sonracığıma burada valizde eşyalarım var. Buradan eşyalar ayrılacak. Böyle e, dünden beridir de Gamze'nin odasıyla uğraşıyorum. Orayı şimdi <laughs> göstermeyeyim size. Bu da Gamze'nin eski minderi.
Yatağı. Ee, bunu da satlığa çıkaracağım. Bu yatağı alanlara e, söyledim. Şu anda param yok dedi. İşte iki Şubat'ta parası geliyormuş. Para varmış. Ee, iki Şubat'ta dedi anca şey yapabilirim. Tamam dedim. O da şimdi burada duruyor. Bakayım gene bir soracağım. Eğer kesin alırsa bekletirim. Kesin almazsa o zaman da e, internete koyup satarım. Bu da ben. Beni de belki özlemişsinizdir. Yorgun asker Özlem. Şeyi sildim de çekmecelere. Şimdi çekmeceleri taşıyacağım, koridora koyacağım. Evde yalnızım da korkuyorum. Tanımadığım insanlar eve geliyor. Korkuyorum da işin açıkçası. Gamze'ye dedim ki Gamze, kameraya bak. <laughs> Kameraya bak dedim, kızım millet geliyor. Ne olur ne olmaz dedim. Hani gözüm bende olsun. <laughs> Ondan sonra tamam dedi. O da şimdi okuldadır. O da çıkıp gelemiyor. Hava zaten çok kötü bugün. Eee, şeyi bunları ben araya koyacağım. Nedir adı? Çekmeceleri araya koyacağım ki adam gelip yatak odasına çıkmasın. Adam çalışıyormuş. Dörtten sonra gelirim dedi. Tamam dedim. Ee, benim de aslında hem çöpe hem de ikinci ellere gitmem lazım. O kadar çok kağıt kürek biriktirmişim ki arkadaşlar, önemli olur, lazım olur diye. İnanın var ya, topladıkça ben kendime kızdım ve utandım. Kendimden utandım. Anlatamam size. Kaç torba eşya, kaç torba kağıt çıktı. Bakın size şöyle göstereyim. Bu bir torba kağıt, yırtıp yırtıp atıyorum. Bunlar zarf sadece. Yani kaç senelik kağıtlar. Belki iki bin on beşten iki bin on altıdan beri benim, Gamze'nin, e, işte Gamze'nin babasının adına olan kağıtlar, mektuplar senelerdir durmuş. Hani önemli olur, la-, önemlidir, lazım olur diye kaldırmışım. Ama ve lakin lazım olmadı şimdiye kadar. Bundan sonra da olmaz herhalde. <laughs> Niye bekleteceğim? Yerim de yok. Daha Gamze'nin odayı size göstermiyorum utancımdan. Hep toplayacağım diye de dağıttım. Biraz şu, e, ikinci ele koyup vereceğim eşyaları da götürürsem inşallah toparlanır. Gamze'nin yatağının yönünü ve dolabın yönünü dö-, de-, değiştirmek istiyorum ama emin değilim nasıl olur diye. Ee, eskiden böyle diklemesine koyuyordum. Şimdi böyle yanlamasına koymuşum. Ama yanlamasına da duvara geldiği için çarşafını takarken zorlanıyorum işin açıkçası. Hmm, bir de ben böyle duvara Bitişik yatak sevmiyorum. Hani rahat olmuyor böyle lastiğini, çarşafını değiştirirken. O yüzden düz olduğu zaman, sağ solu serbest kaldığı zaman benim için daha rahat. Ee, Gamze'ye de e, durun. Aşağı ineyim, bir kahve içeyim. Sizinle de konuşayım. Ee, Gamze'ye de işte bir tane tuvalet aynası alacağım. Onları ikinci el bakıyorum. Ee, hem kendime hem Gamze'ye. Ondan sonra onları da alırsam arkadaşlar, şu perdemi bir açayım. Biraz içerisi aydınlansın. Ee, ne diyordum? Ha, Gamze'ye de tuvalet aynası falan alacağım. Bez de elimde geldi. Büyük karnım çünkü. Sonra benim yatağımın taksidi bitince de arkadaşlar Gamze'ye bir tane bazalı yatak sipariş vereceğim. <laughs> İnşallah o zaman bütün dağınıklığımız, e, pisliğimiz gider, toparlanır. Çünkü e, şey yok yani, kulübem yok. Kulübeye koyamıyorum. E, çatıda normalde İngiltere'de çatıya koyuyorlar. Boşluk var orada böyle oda gibi. Normalde çatıya konuluyor. Ama ve lakin benim çatımda izolasyon sistemi yok. Geçen belediyeden kontrole geldiler. Ee, şöyle söyleyeyim. Akşam yatağa girince tıkır tıkır sesler duyuyordum. Fare var sandım arkadaşlar. Ee, fare var sandım. Belediyeye haber verdim. Belediye de dedi ki eğer dedi fare varsa ücretsiz. Bir ücret almayacağız sizden. Ama eğer fare yoksa o zaman sizden e, ücret alacağız. Böyle görevli gelip bakıyor diye. E, ben dedim yani ben e, birisi gelip bakmadan ben nereden bileceğim hani var mı yok mu diye. Bana tıkırtılar geliyor dedim. İşte dedi, aa gökkuşağı çıkmış. Aa gökkuşağı çıkmış. Keşke size gösterebilsem ama göz zor görürsünüz. Ee, neyse dedim tamam ödeyeyim. Hani elli pound mu altmış pound bir şeydi. Onu da isterseniz iki üç taksitle ödeyebiliyorsunuz. Dedim yeter ki gelsinler bir baksınlar. Benim amacım hem hani çatıya bakılsın gerçekten fare var mı yok mu diye. Hem de bakayım hani yer var mı ben eşya koyayım diye.
Ee, neyse görevli adam geldi, baktı, dedi senin çatında izolasyon yok. Ee, bunu belediye unutmuş mu, ihmal mi etmiş? Sen bunu söyle belediyeye. Dedi bu soğuk olur. Dedim öyle zaten evim soğuk oluyor dedim yani izolasyon yok diye. Dedi o senin duyduğun sesler muhtemelen dedi şeydir. Güvercinler dedi çatıya konuyor ya dedi. Onların tıkırtısının sesidir. İzolasyon olmadığı için o sesler sana geliyordur. Veya bir rüzgar müzgar olduğu zaman işte yağmur yağdığı zaman falan o sesler sana geliyordur. Çünkü izolasyon yok. Ee, belediyeye söyle dedi. Sadece çatımda ne buldu biliyor musunuz? Eşek arıları. Ölmüş eşek arıları. Hatırlıyor musunuz? Ben size geçen sene mi evvelki sene demiştim. Çat benim evde eşek arıları var diye. Eşek arıları oradaymış arkadaşlar. Ama ölmüşler. Şöyle yapayım, durun. Heh, telefonu koyacak bir yer bulamadım. Ee, eşek arıları vardı, ölmüş. Adam onu söyledi. Dedim evet dedim, biliyorum belediyeye de söyledim ama belediye bana arıysa ücretsiz, arı değilse ona da ücret alacaklarını söylediler. O yüzden ben de bir şey yapamadım dedim. Dedi evet dedi, arı olduğu zaman onları e, kurtarıyoruz dedi. Çünkü bal yapıyorlar. Ama eşek arılarını dedi e, mecbur topluyoruz. Ondan sonra dedi şimdi soğukta dedi gelmezler ama yazın dedi gelebilirler. O zaman dedi başvurursun, gelip bakarız. Ee, seksen beş poundmuş bu arada. Dedim onun da böyle taksit taksit ödeme seçeneği var mı? Evet var dedi. Belediye ile zaten anlaşıyorsunuz. İyi dedim, tamam o zaman. Hani madem öyle bir seçenek var yapayım o zaman. Geldikler geldiği zaman. Her neyse arkadaşlar, e, işin özü belediyeden haber bekliyorum şimdi, gelip e, çatıya bakacaklar yine izolasyon sistemi için. Çünkü yok gerçekten benim ev kışın onun için soğuk oluyormuş. Yani hayret, nasıl unutuyorlar belediye evinde izolasyonu anlamadım. Önemli bir şey yani, burası soğuk bir ülke sonuçta. Ee, inşallah onu yaparlar. Ee, şu anda çünkü adam dedi ki bu haldeyken üstüne eşya koyamazsın. Çökme yapar. Zaten buranın tavanı yani tavan şöyle benim tavanla çatı arasında sadece şeyler var zaten, tahta var. Türkiye'deki gibi beton değil yani. O yüzden ağır olursa çöker dedi. Ee, belediyeye söyle. Bakayım eğer izolasyon sistemi yapılırsa o zaman Ee, eşya koyabilirsem eşya üstüne birazcık koyarım. İçeriye kaldırırım. En azından valizleri falan koyarım yani. Valizler ortadan kalksın. Ee, bir sürü valizim var çünkü. Ee, onları ortadan kaldırırım. İşte Gamze'nin çeyizi meyizi var. Birkaç parça böyle kutular, eşyalar. Onları oraya koyarım. <clears throat> Ne bileyim. Bulurum artık koyacak bir şeyler. Ee, fazla tabii ki koyamam. Ee, çatıya ağırlık olmasın diye. Ama tabii oraya çıkmak için de benim bir yüksek merdivene ihtiyacım var. Arkadaşlar. Bir de merdivene ihtiyacım var yani. Yoksa çıkamam. Böyle. Yine kaç gündür video paylaşmıyorum. En son canlı yayın yapmıştık. Ee, hani sizde de belki oluyordur. Çok şey yapmak istiyorsunuz ama bir şey yapamıyorsunuz. Ve bir şey yapamadığınız için de strese giriyorsunuz. <laughs> Benimki o mesele. Yani e, böyle aşırı kendimi yorgun ve halsiz hissediyorum. Bir şey yapmadığım halde. Yani tam şimdi odayla falan uğraşıyorum ama öyle aşırı bir şey yapmıyorum. Dinlene dinlene yapıyorum zaten. Ama üzerimde bir halsizlik, bir ağırlık e, var. Yine uykusuzluk çekiyorum maalesef. E, uyuyamıyorum, yine uyuyamıyorum. E, uyku ilacını içtiğim halde geçen böyle gözlerim kapanıyordu ama sonra uyuyamadım. Bilmiyorum ne yapacağım. Ee, evvelsi günü mideme böyle kramplar girdi. Çok kötü oldum. Stresten mi, yediğim bir şey mi dokandı bilmiyorum. ChatGPT'ye sordum. Böyle böyle e, şeyim var, e, şikayetlerim var diye. O da acil araman lazım dedi. Hani acil burada iki seçenek. E, mesela Türkiye'de hani nasıl derler? E, Burada önce bir numarayı arıyorsunuz arkadaşlar. Şikayetlerinizi söylüyorsunuz. Hani yirmi dört saat açık olan yer. E, şikayetlerinizi söylüyorsunuz. Onlar uygun görürse size ambulans gönderiyorlar. Uygun görmezlerse e, eğer acil bir şeyiniz yoksa telefon görüşmesi yapıyorlar. Görüntülü sizinle konuşup e, size bir bakıyorlar. Ondan sonra gerek duyuyorlarsa ambulans, yoksa e, sağlık ocağına, doktora yönlendiriyorlar. E, bana işte orayı ara dedi.
Her ihtimale karşı e, hani kesin kalp diyemem dedi ama kalbin de belirtileri var dedi. Ama ben aramadım. <laughs> Aramadım. Dedim devam ederse ararım. Sonra zaten uyumuşum. Bugün yine böyle bir ağrım var. Şuramda bakın arkadaşlar. Şu boşlukta. Şu şurası var ya. Şu şurada bir ağrı. Ve sırtıma doğru gidiyor bu ağrı bir de. Sırtıma doğru böyle bu yanlarıma kadar vuruyor o ağrı. Ee, midem bulanıyordu. Affedersiniz. Hani midem bulanıyor ama böyle çıkaracak bir şeyim yok. İşte bu şikayetlerimi hep söyledim ChatGPT'ye. O da acile ara dedi ama ben aramadım. Gamze'ye yazdım işte sabah. Dedim Gamze iyi değilim kızım. Böyle böyle şeyim var. Haberin olsun. Kötüleşirsem, sesim çıkmazsa yani haber veriyorum sana. O da bana kızıyor. Anne diyor, rahatsızsın diyor, doktora gitmiyorsun. <laughs> Niye doktora gitmiyorsun? Doktoru ara, randevu al diyor. Ben biraz ihmalim o konularda maalesef. İlaç içmeyi sevmediğim için zaten içiyorum şimdi birkaç tane. Devamı gelmesin. Öyle. Ay. Neyse. Bu video epey uzun oluyor. Bunu kapatayım, sonra tekrar belki tek açarım. Yeni bir video açarım. Ee, o dolapları dediğim gibi çekeceğim. Konudan konuya atlamam. Tek rakibim Türk Hava Yolları. <laughs> Ee, konudan konuya atlıyorum. Ee, o çekmeceyi araya taşıyacağım. Ya da götüreceklerimi mi önce aşağı indirsem? Yol kapanacak çünkü. Yani merdivenin yolu kapanır. Adam dedi dörtten sonra geleceğim. İnşallah gelir. Eşi o da alır. O onları da alır. Ee, çöpe atılacakları atarım. Çünkü yarın çöp yeri kapalı. Çöp yeri kapalı. Ee, ikinci ele vereceklerimi veririm. Birazcık hiç olmazsa boşalmış olur. Sonracıma Yatağımı başının duvar kısmına internette gördüm. Çok güzel olmuş. Bak kapatıyordum ki ya. Ee, duvar kağıdı almayı düşünüyorum. İnternette dediğim gibi bir tane sayfada gördüm. Çok güzeldi. Hoşuma gitti. Ee, öyle bir şey almak istiyorum. Yine böyle krem rengi olabilir. Sonra iki tane ayna e, al, aldım da yani biri, birisi satıyordu. Ayırt bana dedim. Ee, onları da komodinlerin önüne, karşısına koyacağım. Yani duvara takacağım onları da. Beyaz komodin. Böyle gözümün önünde canlandırıyorum da fena olmaz gibime geliyor. İki tane de böyle yatak başına güzel bir abajur, e, duvar kağıdı. Ondan sonracığıma televizyonumu da duvara takabilirsem herhalde o zaman benim odanın işi bitiyor gibi geliyor. Neyse, son halini bitince size gösteririm. Dolabımı falan içini göstermedim. Dediğim gibi bitsin tamamıyla öyle göstereyim size. E, Yarın, e, bugün yetişmezsem yarın inşallah gidip duvar kağıdı bakacağım. E, yatak odam için. Bakayım onu da yapıştırabilirsem yapıştırayım. Neyse, çenem düştü. Aslında konuşsam konuşurum da onu da bir dahaki videoya saklayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanızı şişirdiysem kusura bakmayın. Ee, videoları ihmal ediyorum. Tekrardan kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Ee, video soran e, arkadaşlarım var. Ee, sık video at diyen arkadaşlarım var. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Ee, bazen böyle oluyorum. Anlayın beni. Ee, ne? Gamze. Heh. Gamze eve mi gitti, üniversiteye mi gitti? Sabah dokuzda başlamıştı. Ben uykusuzum yine, o yüzden gözlerim böyle arkadaşlar. Uykusuz. Ee, dediğim gibi hakkınızı helal edin. İnşallah sık sık çekmeye çalışırım ama e, ben genellikle moralim yerinde olduğu zaman, mutlu olduğum zaman, böyle aktif olduğum zaman, bir yere gittiğim zaman, e, kısacası mutlu olduğum zaman genellikle video çekmek istiyorum. Çekiyorum. E, o yüzden de ihmal ediyorum. Ha şimdi diyeceksin Özlem mutsuz musun? Mutsuz değilim. Mutlu da değilim. Öyle. Ee, Emine abla diyor ya e, Ocak ayı Ocak ayında e, böyle oluyor, biraz yıldız düşüklüğü oluyor.
Yay burcundan herhalde, bilmiyorum, ya da herkes de oluyordur. Benim de ondan herhalde. Ee, yıldızım gerçekten düşük. Böyle nazara mı hemen geliyorum? Nazar değecek bir şeyim de yok ki. Neyime nazar değecek? Yani nazar değecek bir şeyim yok. Boylu poslu değilim. Çok güzel değilim. Çok zengin değilim. E, lüksün içinde de değilim. Neyime nazar değecek? Bilmiyorum işte. E, ama şeyim yani böyle bir halsizlik, bir yorgunluk e, gerçekten var. Bir keyifsizlik gerçekten var. Nedenini, sebebini de bilmiyorum. Yani bilsem de size söyleyemiyorum. E, öyle işte. Kendinize iyi bakın. Beni tanıyanlar, e, beni bilenler, beni sevenler az buçuk e, ne dediğimi anlıyorlardır. Anlamaya çalışıyorlardır. Anlayanlardan Allah razı olsun. Anlamayanların canı sağ olsun. <laughs> Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Özlem bacınızdan bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun.